Öğretmen, ben bir öğretmenim, düşmanımdır cehalet. Fikirlerim ışık saçar, yarınlar için elbet. Kalbimizde yoktur asla kin ve nefret. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Çiftçi köylü efendisidir milletin. Alın teri vardır özünde her gayretin. Taşı toprağı berekettir ülkemin. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Tedbirsiz insan elbet hasta olur. Doktordan kaçan candan olur. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Asker Mustafa Kemal'dir başkomutan, izindeyiz şaşmayız yolundan. Şehitler veririz korkmayız candan. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Sınırda asker, içeride biz varız. Vatan yolunda ölümü şeref sayarız. Gece gündüz demez görev yaparız. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Adalet bu ülkün temelidir. Özümüz inancımızdan gelir. Tüm gücümüz doğrulukta, şaşmaz dönmez yönümüz. Bi- biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Esnaf, kimimiz bakkal, kimimiz berber. El eleyiz hep beraber. Vergiler yurdumuzu imar eder. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Yolumuz ata yoludur. And içmişiz, yemin etmişiz bir kere, haykırıyoruz herkese.
Ne mutlu Türk'üm diye. Ne mutlu Türk'üm diye. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, bir yıldızı, bir bahtının aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Mustafa Kemal Atatürk. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun çocuklar.